Bir varmış bir yokmuş. Evrenin en güzel ormanlarından biri olan esrarengiz ormanda birbirinden ilginç hayvanlar yaşarmış. Bu orman adı gibi gizemliymiş çünkü her ağacın, her patikanın ve her derenin ardında küçük sırlar saklanırmış. Ormanda yaşayan hayvanlar bu sırları çözmeyi çok severmiş. Ama bir gün ormanda her şey değişmiş. Bir sabah sincap şaşkın cevizlerini toplarken gökyüzünde garip bir ışık fark etmiş. Işık sanki ormanın derinliklerinden yükseliyormuş. Şaşkın hemen en yakın arkadaşı olan kirpi Diken'e koşmuş. "Ormanda bir şeyler oluyor. Gökyüzünde tuhaf bir ışık gördüm," diye bağırmış. Diken uykulu gözlerini ovuşturmuş. "Bu kadar heyecanlanmana gerek yok. Şaşkın, belki sadece güneş ışığıdır." "Hayır, bu farklı bir şeydi. Gel kendin gör." İkili hemen ormanın derinliklerine doğru yol almış. Yolda onlara meraklı tavşan Pamuk ve bilge baykuş Bilgin de katılmış. "Bu ışık çok garip," demiş Pamuk. "Ormanda böyle bir şey hiç görmedim." Bilgin kanatlarını çırparken ciddi bir sesle konuşmuş. "Bu ışık eski orman efsanelerine benziyor. Belki de bu eski bir sırrın işaretidir." Grup ışığın kaynağına ulaştığında büyük bir şaşkınlık yaşamış. Dev bir ağacın altında parlayan altın bir anahtar duruyormuş. Anahtarın üzerinde ince, kıvrımlı yazılarla kayıp hazinenin kapısını açan anahtar yazıyormuş. Şaşkın hemen atılmış. "Bu anahtarla bir hazine bulabiliriz. Ama hazine nerede?" Bilgin kanatlarını gerip düşünceli bir şekilde cevap vermiş. "Efsanelere göre bu anahtar ormanın en karanlık köşesindeki gölge mağarasının kapısını açar. Ama dikkatli olmalıyız. Gölge mağarası yalnızca cesur ve dürüst olanları kabul eder." Grup zorlu bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Yol boyunca tehlikeler ve bulmacalarla karşılaşmışlar. Önce büyük bir nehrin üzerinden geçmeleri gerekmiş. Nehrin bekçisi olan dost canlısı bir kaplumbağa onlara bir bilmece sormuş. "Ben hep akarım ama asla yorulmam. Neyim ben?" Pamuk hemen cevabı bulmuş. "Sen bir nehir olmalısın." Kaplumbağa gülümseyerek suyun içinden bir köprü çıkarmış ve onları geçirmiş. Sonra dikenli çalılıklardan geçerken bir grup karga onları durdurmuş. Kargalar, "Buradan geçmek istiyorsanız cesaretinizi göstermelisiniz," demiş. Şaşkın kargaların üzerine çıkıp zıplamış ve ne kadar cesur olduğunu göstermiş. Kargalar kahkahalarla gülerek onlara yol vermiş. Sonunda gölge mağarasına ulaşmışlar. Mağaranın kapısına altın anahtarı yerleştirdiklerinde kapı ağır bir şekilde açılmış. İçeri girdiklerinde parlayan bir sandık bulmuşlar. Sandığı açtıklarında içinden altın ya da mücevher çıkmamış. Bunun yerine her biri için birer küçük not varmış. Notlarda şunlar yazıyormuş. "Gerçek hazine dostluk ve cesarettir. Birlikte çalışarak başardığınız her şey hayatınızdaki en değerli şeydir." Herkes birbirine bakmış ve gülümsemiş. O andan itibaren esrarengiz ormandaki en cesur ve en iyi arkadaş grubu olarak anılmışlar. Ve böylece Şaşkın, Diken, Pamuk ve Bilgin esrarengiz ormanın kahramanları olmuş.